Şimdi fotoğraf yaklaşık bir 17-18 sene önceki bir fotoğraf. Zaten fotoğraftaki beyaz olan kişi de benim, belli oluyordur. Zaten o zamanlarda da hani çok saçım yoktu. Şimdi de yok. İşte çok böyle şey denememiştim. Nasıl diyeyim size, Photoshop programları falan denememiştim. Baki Bey'e işte bir fotoğraf attım. Baki Bey sonra bir çalışma yapmış atmış. Yaşım 35, ben 35 senedir kendimi bu şekilde saçlı bir şekilde görmedim. Zaten gördüğüme de çok şey yapamadım, inanamadım. İnanamadığım için de hani gelip denemek istedim. Bundan sonraki sonuçları göreceğiz.
Evet Ahmetciğim, şimdi kendini görmeye hazır mısın?
Vallahi ne diyeyim abi? Ben kendimi zaten fotoğrafta gördüm ama fotoğraftakinden bir daha şey olduk yani.
Bak bakalım kendini nasıl görüyorsun?
Yakışıklı olduk ya vallahi. Şimdi şöyle düşün, bir önceki halime bak, bir şimdiki halime bak yani. Sen olsan hangisine?
Ya tabii ki canım, arada dağlar kadar fark var. Güle güle kullan diyoruz.
Gayet başarılı oldu ya vallahi. Daha ne olsun?
Mutluysan bizim için sorun yok.
Sakal makal falan da güzel oldu böyle.
Saatte olsun.
Öncelikle Baki Bey'e çok teşekkür ederim. Ben bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. 20 senedir saçsızdım. Vallahi beni saçlı halime kavuşturan Baki Bey'e çok teşekkür ederim. Ben gerçekten bu kadar iyi olabileceğini de tahmin etmiyordum. Saç yapısı, dokusu da gayet iyi. Gelecek arkadaşlara da tavsiye ederim. Doğallık deyince BB Protez herkese tavsiye ederim.